Kocayı geri getirme büyüsü. Dünyadaki en güzel duygular arasında aşk ve sevgi yer almaktadır. Her iki duyguyu da yaşayan insanlar bulutların üzerine çıkabileceği gibi bir anda yere de çakılabilirler. Her iki duyguda yaşayan insanların karşı tarafın duygularının bitmesi üzerine dünya üzerinde cehennem duygusunu da yaşamış olurlar. Çünkü gerçekten seven insan artık kimseyle mutlu olamayacağını bildiği gibi sevdiği kişiyle bir arada olmamanın derin üzüntüsünü de çeker. Böyle durumlarda kişiler son çare olarak gideni geri getirme büyüsünün gücünden yararlanmak isterler. Gideni geri getirme büyüsü isminden de anlaşılacağı üzere ayrılık acısı yaşayanların derdine çare olmak için vardır. Ayrılık acısı yaşayan kişiler için tek çözüm sevdikleri insanlarla birlikte olmak, eski mutlu ve huzurlu günlerine geri dönmektir. Geri getirme büyüsü alanında uzmanlaşmış olan bir medyum tarafından yapıldığında çok daha etkili bir şekilde hayatınıza etki edebilir. Uzman bir medyumdan destek almak istiyorsanız ekrandaki telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.